Malumunuz yama yeni geldi. Daha yamaya adapte olmadan yeni bir öğretici video yapmak istemedim. Öncelikle yamayı benim öğrenmem lazım ki size de öğretebileyim. O yüzden size bir gameplay videosu yapmak istedim. Lakin bu gameplay videosu diğer YouTube kanallarındakine benzemeyecek. Ben oynarken yaptığım bütün hareketlerin nedenleriyle beraber size anlatarak oynayacağım. Aralarda konuşmadığım kısımları, önemli olmayan kısımları ise hızlandırarak geçeceğim. Yine de aklınızda sorular kalırsa yorumlarda sorabilirsiniz. İyi seyirler. Burada Karma ve Ezreal'ı almam lazım. Braum gereksiz. Karma ve Ezreal iki seviye olduğu zaman çok güçlü karakterler. Aphelios'um var. Kara kanat ablemi alınır. Daha iyi bir şey yok. Alalım ya. Nidalee'yi kara kanat yapma nedenim bir kişiyi feda ettiğimiz zaman kara kanatlılar can kazanacak. Nidalee de aynı zamanda şekil değiştiriciden o canı katlayarak kazanacak. Burada Gargoyle'ı ben niye Nidalee'ye verdim ki? Gnar'a versem hepsine dağıtacak. Burada hata yaptık. Artık yapacak bir şey yok. Nidalee'yi satınca düzeltiriz onu. Nidalee'miz çok dayanıklı da takımda hasar yok. Yarım saat sürüyor savaşlar. Hasar çıkartacak birisi bizi yener. Yani hasar bulmamız lazım bir yerde. Bir şekilde yeniyoruz milleti de nasıl yeniyoruz ben de bilmiyorum. Yani hasar hiç yok. Level basalım da belki win streak falan atarız. Kişi sayısından kazanırız. dört kara kanat fark etmesi lazım şimdi. Ya level bastık, adamda üç tane iki seviye karakter var. Denk geldiğimiz adama bak. Yenemedik ya. Şimdi level basıp sekiz gold harcadık. Ama ona rağmen yenemedik. Bu çok kötü oldu. Yani erken ekonomiyi biraz batırdık da bir şey olmaz, toparlarız. Canımız iyi. Yani burada ya spatula alacağız ya da Rengar'ı alacağız. Ya da Rengar'a başka bir item alacağız. Bakalım artık ne kalırsa. Yukarıdayız biraz.
Yani ebedi parçası aldım. Yani başka da bir şey kalmadı zaten. Abi takımdan hasar çıkmıyor, iki beşte berabere kaldım ya. Gerçekten inanamıyorum. Bari kaybediyorum, şu Nidalee'yi falan satayım da faiz gold'una çıkayım ya. Bu ablemi ortadaki karaktere verdikten sonra Aphelios'u ön tarafa alacağım. Çünkü Aphelios erken ölürse Rengar güçlenir. Aslında dükkanda Lilia da var ya. Koyayım süvari açılsın bari ya en azından. Ablemi ortaya verdik. Karakterlerden hasar çıktı. Lucid tik atalım dedik. Win alıyoruz. Allah'ım. Morello zaten kesin lazım. Hem Swain'in ana eşyası hem ağır yara lazım. Onu direkt verelim Lilia yalandan tutsun. Swain gelince satar. Ona veririz. Şu Ezreal'ı da Sejuani ile değişelim. Ekstra can versin. Bir level karakterlerle win almaya devam ediyoruz. Bir de eklentilerden av heyecanı gelirse kötü ya burası. Ornn itemi bu kompta iyi değil zaten. Yani savaş eklentisi olsun diye sürgünler alacağım ya. Bu kompta fazla eşyanız olduğunda kimseye veremiyorsunuz. O yüzden mecbur ya. Bu adam bu dakikaya kadar Lee Sin'e hiç eşya yapmamayı nasıl başardı acaba ya? Zor iş. Ama çok fazla ejder hakimi var. Bu da bize ileride sıkıntı çıkartır. Yani en azından bir tanesi çok güçlü olur yani bunların. Bizim de güçlenmemiz lazım. İkinci bir el gireceğim ki kara kanat özünden daha fazla verim alayım. Biz bunu oyunun ilerisinde kağıt helvaya çeviririz de şu an eklentileri çok iyi yani. Sibernetik uplink falan var. Bunun Türkçesi neydi hatırlamıyorum. Mana yenileyen işte.
Ha, buradan spatula alabiliriz de hem kalmaz hem de ben artık hasar istiyorum ya. Tabii ki istediğim hiçbir şey kalmadı. Ne alacağım bilmiyorum yani. Yani şuradan büyü direnci alayım da belki ileride Runaan yaparım yani. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Ya eşyasız Rengar eşyasız Rell kadar etkili olmayabilir belki. Ama iki Rengar aynı anda aynı kişiyi atlarsa onu teklerler ya. O yüzden iki tane Rengar koyayım. Siz burada bir altın için beklemeyip level de basabilirsiniz de yani çok büyük farklar yaratacağını düşünmüyorum ya. O yüzden basmayacağım ben. Bu adam beni bu oyun üçüncü defa mı öldürüyor? Ne yapıyor ya? Yani dört kere yenildim, üçü galiba bu adama. İki seviye yapmayacağım zaten. Yakında Swain'i bulurum. Swain'in eşyalarını taşıyor. Gerek yok. yedi level oldu. Oy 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 oy. Geldi gönlümün efendisi. Geldi gönlümün efendisi. Şu Runaan'ı da Rengar'a verelim. Zaten ana eşyalarından. Yani eklentilerin hepsi kötü de en azından sürgünler iki varken üç de alınır ya. Üst üste binerler. Yani bayağı bir kalkanla başlarız. Yok ya, bizim kesin bir şey yapmamız lazım. Bu kadar ejder hakimi nedir ya? Eklentileri de iyi. Yani ileride bu bize sıkıntı yaratır. Rengar üç bile tutamayabilir yani. Yani normalde siz burada durun Rengar'ı üçleyin yedi levelde ya da en azından altı tane Rengar bulun da. Ben şu anda seksen canım, yani oyunu kazanmak istiyorum. O yüzden Swain üç deneyeceğim yani. Gideceğim sekiz levelde arayacağım. Zaten sekiz levelde Rengar'ın bulunma oranı düşmüyor. Yani Rengar'ı da sekiz levelde üç derim. Biraz canım gitse de yolda sıkıntı yok. seksen canım yani. Tutarım her türlü.
Bakın şimdi biz bunun doğal düşmanıyız. Xayah'ı iyi izleyin. Rengar iki levelken bile Xayah'a yapışıp bırakmıyor. üç level olduğu zaman direkt tek atıyor zaten. Xayah'lara oyun, oyun oynatmıyor. üç level Xayah'la bile bu kompu karşı kazanamazsınız. Öyle diyeyim. Şöyle yalandan bir eşya alalım yani. Bizde zaten bir şey kalmıyor. Aslında Ejder Pençesi bayağı iyi oldu. Rakipte çok fazla ejder hakimi var. Bir süre sırtımızı Swain'e dayarız artık. Xiaohu videosunda yetmiş seksen canın altındaysanız yumurta almayın demiştim. Bu adam ölür. Yani bu canla yumurta aldıysan rakip savaş augmenti aldığı zaman hayatta kalamıyorsun. Yani çok zor. Bu adam bence ölecek. Bize kesin ebedi lazım. Ebedisiz Rengar oynanmaz yani. Onun dışında yanına bakarız bir şeyler artık. Yani bu, bu olmaz. Değişelim bunu. Müthiş. Harika. Bir Rengar'ın isteyeceği daha iyi bir şey yok. Yani can çalma falan olurdu da yani ben lafın gelişi. Çok iyi geldi. Yani siz siz olun, şu eklentileri sakın seçmeyin. Adamın eklentileri hangi eklentiler seçilmez eklentisi ya. Yani bir eklenti kötü gelir, şanssızlık olur. İki belki çok şanssızlık ama üç tanesi de kötü gelmez. Adam yani yalnız alev alıyoruz, ben yolda bayağı bir dayak yeriz diyordum da yani yetmiş üç canız. Yeniden işleyicim var. O Rengar'ı alıp işleyebilirim. Bayağı iyi olur.
Yani böyle bir şanssızlık var mı ya? Karakterleri yan yana koyamıyorum. Zeke geliyor. Yan yana koyarsam sürgün buff'ı gidecek. Yani Rengar'a vereyim. Saldırı gücü alsın bari yani. Yan yana koyamam ama. <laughs> Oy, Swain olacak ya. Rengar'dan önce üç olacak galiba. Bu ne? Şimdi bir Swain daha görürsek ya da canımız biraz daha azalırsa bütün paramızı harcayalım. Swain'i üçlemeye çalışalım. Swain üç direkt taşır maçı. Yani Serap buff'ı cellat, o da Swain'i counterlıyor. Dediğimiz hasarı aldık. Yani şimdi arayacağım. İki tane bulurum herhalde ya.
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
Abi son iki Swain nasıl tek sayfada geliyor? Böyle bir saçmalık var mı la? Ben kazandım şu an maçı. Bitti. İstedikleri kadar çırpınsınlar. O değil, müziği değiş, müziği. Bu müzikle bu karakter gider mi? Yani.
We come from the land of the ice and snow, from the midnight sun where the hot springs flow. Hammer of the gods will drive our ships to new land. Fight the horn and sing and cry. Valhalla, I am coming. Always sweeping, sing on. Only go with this
Beğenmeyi ve aklınıza takılan soruları yorumlarda sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.